Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labubu açacağız. Evet arkadaşlar, bu benim labubum. Ben yaptım bunu. Arkadaşlar, bunu da arkadaşım yaptı. Hiranur. Evet arkadaşlar, bunu da e, Hiranur arkadaşım yaptı. Bu şekilde. Şimdi ikisini de açacağız. Arkadaşlar hangisini açalım? Ee, ilk önce şunu açalım. Arkadaşlar bir de bunu açalım, bunu açalım. Arkadaşlar şuradan tutuyorsunuz, çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, poşeti yok. Şunlardan biri çıkıyor bakın. Şu secret. Evet, alıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, pembiş alan çıktı. Bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi e, bunu açacağım. Bunu da arkadaşım yaptı. Şöyle arkadaşlar, labubu. Pembe, e, sarı, mavi, siyah, kırmızı çıkıyor. E, dört tane secret var. Ben secret çıkacağını düşünüyorum. Ama bir, iki, üç, dört secret var. O yüzden ben üçüncü secret çıkacağını düşünüyorum. Şimdi açalım arkadaşlar. Şurada bantı var arkadaşlar. Açıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar ben Evet arkadaşlar, bunu da şimdi açacağız. Evet arkadaşlar, makasımı getirdim. Şimdi alıyoruz, bak buna yapıştı. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu durdurup yorumlara yazın. Açıyorum. Evet arkadaşlar, bundan ne çıkıyor? Aa, bu çıktı. Arkadaşlar secret çıktı. Ama arkasında yazdığı gibi e, dördüncü secret çıktı. Bilemedim arkadaşlar. Bunu gerçekten görmemiştim. Arkadaşım bana hediye ettiği için, Hiranur arkadaşım bana hediye ettiği için ben görememiştim. Ama bunu kendi yaptığım için biliyorum. Bu çıktı. Bakın arkadaşlar, rengarenk. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.